Bu özelliklerin yanı sıra davet kodu uygulaması ile hediye bonus bakiye veriliyor. Hesabımıza tanımlanıyor. Sizler de bonus bakiyeyi kazanmak için kartın limiti ne kadar? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hemen hızlı bir şekilde sizlere Hadi Kart'ın web sitesinde göstereyim. Chrome uygulamasında adres çubuğuna a101 hadi.a101. Herkese merhaba. A101'in Hadi kartını sizler için almış bulunmaktayım. Bu videomda size hadi kart uygulamasını ve kart özelliklerinden bahsediyor olacağım. Nedir bu hadi kart? Hemen bahsedeyim. A101 hadi kart, A101 zincir marketlerinde ve anlaşmalı marka ve iş yerlerinde geçerli olan oldukça hoş bir tasarıma sahip bir karttır. Hadi kart, alışveriş yaptıkça kazandıran bir uygulama kartıdır. Kartı belirli bir ücret karşılığında kasiyer görevlisinden satın alabilirsiniz. Tanıtım amaçlı bazen hadi kart ücretsiz dağıtılıyor. Kasiyer görevlisinden bu konu hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Kartı alırken mağaza görevlisi kartı kullanabilmemiz için uygulama şifremizi bizlere tanımlıyor. Evet, geçelim detaylara. Hadi kart ön ödemeli bir kart olup Mastercard altyapısını kullanmaktadır. Yurt içi ve yurt dışı internet alışverişlerinde kullanılabilen bir karttır. Uygulaması mevcut olup Play Store'dan indirebilirsiniz. Hemen girip indirelim ve kartımızı aktif edelim. Play Store'a girelim. Arama yerine Hadi yazıp uygulamayı indirelim. Uygulamamız bu. Yaklaşık 81 MB boyutu var. Hemen yükleye basalım. Uygulamayı kurarken bir yandan da Hadi Kart'ın özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. Hadi Kart ile anlaşmalı markalardan yapacağınız alışverişlerinizde harcadıkça kazanırsınız. Anında bonus bakiye iadeniz yapılıyor. Kartın yaş sınırı 12'dir. 12 yaş altındaki kişiler bu kartı kullanamaz. Karta bakiye yüklemesi yapabilirsiniz. Hadi Kart'ın bakiye yükleme işlemi oldukça basittir. Kullanıcılar anlaşmalı bankaların ATM'lerinden veya Hadi Kart'ın internet sitesi üzerinden bakiye yükleyebilirler. Uygulamamız yüklendi. Hemen aça basalım. Burada bildirim izni vermemizi istiyor. Geç diyorum ben. Burada hadi başla butonuyla devam edelim. Burada karşımıza hadi de seni neler bekliyor diye bilgiler mevcut. Bunları incelersiniz. Hadi başla butonuyla bir sonraki aşamaya geçelim. Burada tanıtım var. Hızlı bir şekilde göz atalım. Ve keşfete basalım. Konum izni vermemizi istiyor. İzin ver diyelim. Telefon numaramız ile giriş yapacağız. Telefon numaramızı girelim. Telefonumuza kod gelecek.
Giriş yap diyoruz. Burada uygulamamızın şifresini girmemizi istiyor. Yani mağaza görevlisinin bana tanımladığı uygulama şifremi gireceğim. Dikkat edin, kart şifresini değil uygulama şifresini girmeniz gerekiyor. Hemen uygulama şifremizi girelim. Giriş yaptıktan sonra uygulama açılıyor ve bana hediye 60 kuruş bakiye tanımlanmış. Hızlı bir şekilde uygulamaya bakalım. Burada kampanyalar bölümünden detaylara bakabilirsiniz. Tümüne basıp detaylı bilgiler alabilirsiniz. Evet, kartın özelliklerinden bahsetmeye ben devam edeyim. Güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Kullanıcıların güvenliği için birçok önlem alınmıştır. Örneğin kart kaybolursa veya çalınırsa hemen bloke edilebiliyor. Ayrıca kartın PIN kodu sık sık değiştirilerek güvenlik arttırılabilir. Nakit avans yapabiliyoruz. Nakit avans vermek yerine yüklenen bakiye kadar harcama yapma imkanı sunuyor. ATM'lerden komisyonsuz, kesintisiz bakiye yüklemesi yapabiliyoruz. Bu özelliklerin yanı sıra davet kodu uygulaması ile hediye bonus bakiye veriliyor. Hesabımıza tanımlanıyor. Sizler de bonus bakiyeyi kazanmak için videonun açıklamasında bulunan bonus bakiye kodumu girebilirsiniz. Orada paylaşıyor olacağım. Kodu girdikten sonra hesabınıza hediye bakiye gelecektir. 5 TL diyebiliyorum. Kodu girerek deneyebilirsiniz. Peki kartın limiti ne kadar? En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Hadi kartınızın veresiye limiti bulunuyor. Bu limiti öğrenebilmek için kimlik onayı yaptırmanız gerekiyor. Kimlik onayınızdan sonra durumunuza göre limit belirleniyor. Yani ön onaylı bir kart. Hemen hızlı bir şekilde sizlere Hadi Kart'ın web sitesinde göstereyim. Chrome uygulamasında adres çubuğuna a101hadi.a101.com.tr adresine giriş yapıyoruz. Açılan bu web sitesinde sıkça sorulan sorular kısmından daha fazla detaylı bilgi edinebilirsiniz. Yani bu kısımdan daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Evet, Hadi Kart'ın web sitesini, hediye bakiyenizi ve uygulama indirme linkini bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Yapamayan olursa yorum yapabilirler. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle.